Meryem'in ortadan kaybolması Fadi tarafında büyük bir paniğe yol açar. Kenan, Fadi'nin yanında yer alarak Meryem'i bulmak için harekete geçer. Kenan'ın bu tavrı Fadi'ye büyük bir güven ve destek verirken aynı zamanda ona karşı olan hayranlığını da derinleştirir. Öte yandan Handan ve Kenan cephesinde büyük bir kırılma yaşanırken Neslihan ve Gül'ün uyarıları Kenan'da yankı bulur. Handan'a karşı bambaşka bir tavırla yaklaşan Kenan herkesi şaşırtır. Ancak kısa süren mutlulukları her zaman olduğu gibi sınanmaya devam edecektir. Bu sıkıntılı süreçte Kenan'ın elini tutan kişi Fadi olur. Her anında ona özel hissettiren ve destek olan kralın yardımları Fadi'nin pes etmemesine ve duygularının peşinden gitmesine vesile olur. Fadi her zaman olduğu gibi Kenan'ın zor günlerinde yanında olmaya devam eder.